İsmail Ok, Ok konusuna değinmek istiyorum. Şiddeti kesinlikle şiddetin karşısındayız. Her şey hukuk kuralları temelinde olmalı. Hak aranacaksa hukuk kuralları temelinde aranmalı. Şiddetle hak aramak veyahut da hakkından fazlasını istemek her zaman karşı olduğumuz bir şeydir. Ee, İsmail Ok'a buradan geçmiş olsun diyorum kendisine. Ee, her zaman da yanında olduğumuzu kendisine bildiriyorum. Ee, yasaya aykırı her tür davranış, her tür saldırının karşısındayız. Ayrıca e, Tuncay Kılıç bana şu çağrışımı yaptırıyor. Geçen yerel seçimlerden önce Cumhuriyet Halk Partili belediyelere hep e, sistemli ve planlı baskınlar yapıldı. E, isim olarak vermek e, gerekirse Altınoluk Belediye Başkanı İsmail Aynur seçimlere e, bir ay kala gözaltına alındı. Aday değişti ama yine e, tabii ki iktidar kazanamadı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Altınoluk'ta belediye başkanlığını kazandı. Yine Zeytinli'de e, Zeytinli Belediye Başkanı içeri alındı, göz alındı, gözaltına alındı. Halen yargılamaları devam ediyor. E, Tuncay'a da yapılan, benim aklıma gelen, Tuncay Kılıç'a yapılan e, bu seçimden önce M H P'li belediye başkanı olan Tuncay Kılıç'ın e, çeşitli nedenlerle, şu anda yargılama aşamasında tam e, fazla bir şey söylemek de istemiyorum. Çeşitli nedenlerle e, uydurularak veya e, deliller bulunarak gözaltına alıp e, yıpratılma, işte yıpratılma politikası olarak değerlendiriliyorum. Yani şunu baktığımızda Türkiye'de hangi ilçede, beldede, belediye, büyük belediyede A K P'li olup, olup da hakkında soruşturma yapılmış, araştırma yapılmış. Ben belediye başkanlarımla konuştuğumda, partili belediye başkanlarımla, başkanım biz bıktık artık. Her hafta polise gidiyoruz. Her hafta savcıya ifade veriyoruz. Sürekli soruşturma geçiriyoruz. Yani ama tes-, teslim olmayacağız, yılmayacağız. Biz hukukun yanındayız. Her şeyimiz e, yasalara göre, e, yönetmeliklere göre yapıyoruz. Ama gerçekten yıldırıcı bir şekilde, aşırı bir şekilde denetim ve e, soruşturmalar yapılmaktadır. Tuncay hakkında da yapılan soruşturma e, da benim e, aklıma gelen bu oluyor daha çok.